Herkese merhaba. Önce antik kentin içinden bu tarafa doğru gezeceğiz. Sonra size plajları göstereceğiz. Biz öncesinde biraz gezdik. Çok keyifli gözüküyor. Hadi beraber bakalım. Şu anda neredeyiz? Su kemerlerinin olduğu yerdeyiz. Phaselis aslında bir liman kenti. Bir çobandan alıyordu. Kurutulmuş balık ve mısıra koca bir kent alıyor.
Balık. Kocaman bir kent alıyor.
Nasıl cennet. Kemerlerin güzelliği. O güzel fotoğrafların çekildiği yer. Bir de böyle çek. <laughs> İçinde gezelim. Burası bence aileler için çok güzel bir yer. Tabii ki çift olarak herkes gelebilir ama sanki böyle çoluklu çocuklu aileleri çok keyif alacağı, çok rahat edeceği bir yere benziyor. Çünkü çamların altında sandalyesini, ne derler, örtüsünü getiren, havlusunu getiren seyir denize girebiliyor. Şöyle kentin içine doğru gidelim kalıntılara. Şimdi kentin içine doğru geldik. Aslında bu kalıntıların Phaselis'ten kaldığı düşünülmüyor. Sadece yukarı yerlerde bazı lahitler varmış Phaselis'ten kaldığı inanılan. Buradakiler Bizans'tan ve Romalılardan kalan kalıntılar. Ama her yer plaj. Her yerden gemi de birileri. Bu herhalde şu tarafta bir tane şey var. Direkt girişte olan bir plaj var. Burada bir plaj var. Bir de güney plajı var. Arka tarafta orayı da göstereceğiz.
Şu anda o yoldan geçeceğiz zaten.
Evet. Ana caddeymiş burası. Ama bence burada eksik olan şey şu. Birçok antik kentte bilgilendirme yazıları var. Ve burada detaylı bilmeyenler oradan bakıp hani nerenin ne olduğunu görebiliyor. Burada öyle bir problem var. Biz de dışarıdan genel bilgiler aldık. Ama özel bilgiler, mesela burası nedir, ne yapılmıştır'a ait bir bilgi söz konusu değil. Ama güzel.
Şu anda hamamın içindeyiz. Yani burası bekleme alanı. Göbek taşı gibi bir yer oluyor ya, sıcakta insanların olduğu. O alandayız şu anda. Beğendin mi?
Yani hamamın göbek taşındaymış. Sen söyledin, ben bilmiyordum açıkçası.
Sen yüzerken ben birazcık bilgi topladım.
Tembellik benim işim. Çünkü çok çalışıyor ve çok yoruluyorum. Aslında bence böyle antik kentlere doğru korunulacağı bilinse, güzel böyle sarı ışıklandırmalarla gece turları da yapılsa çok güzel olmaz mı?
Bence çok güzel olur. Yani çok az yerde bunu görüyoruz. Efes birisi ama gece turu da olmuyor onun.
Burada bu tarz şeyler yapılabilir ama işte üzülerek söylüyorum, ülkemizin sanata, kültüre verdiği değer ortada.
Ben seni sırtından çekmeyeyim.
Sırtım çok kötü sırtım. Beni çek, beni çek, beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. <laughs> Şaka yaptım, çektin mi?
Evet. Beni çek, beni çek diye bağırdım, ne yapayım?
Ya muhteşem.
Bu suyu ısıttıkları bir alan var, onu bulamadım hala.
Yani
Sular o ilk başladığımız yerde kemerler vardı ya, oradan dağlardan geliyormuş. Aynı şekilde
tatlı su yani.
evet, tatlı su.
Скорее всего.
Hamamın içine girip ısıtılan, yani doğal olarak ısıtılan bir delik olması lazım. Onu bulamadım hala.
Okey, anlat yine de. Bulamadıysak da.
Bulayım, orada anlatacağım. Şu anda Roma hamamına geldik. Burayla ilgili bilgi vereceğim. Hatta şu anda girelim içeri.
Girelim. Şurası. Çok bir kalıntı kalmamış. <laughs> Ay, hayatımı kurtardı.
Bu önümdeki yerler ise hamamların ısıtıldığı rüzgar çukurları. Yani burada çok fazla sıcaklık olduğu için çok yüksek derecelerde rüzgarlar bu çukurların altından geçip üstünde de suların ısındığı söylenmektedir tarihçiler tarafından. Devam ediyorum.
Keşke bunların açıklamalı bir şekilde yazılan bir şey olsaydı bir yerde.
Evet. Ve dokunmama gibi bir yasak.
Aynen. Selamı ilk etapta plajı gösterelim istersen, sonra yukarı çıkalım.
Ama az önce isyan ettiğim şeyleri şu anda gördüm.
Gördün mü?
Evet. Herkese özür diliyorum ama bence yani söylediğim şey genel bilgiler değildi zaten. Hani böyle özel olarak işte hamam ne olmuş, ne bitmiş, o anlattığın o rüzgarla ısıtma sistemi vesaire, bunların olması.
Ya bir de bunu kentin girişine yapmaları lazım. Yani biz neredeyse şu anda 500-600 metre yol geldik. Ondan sonrasında var bunlar.
Hadi tiyatroya çıkalım.
Olur.
Tiyatro var orada. Yüzyıllardır tiyatroya verilen önem ne kadar güzel değil mi? Yani son zamanlarda tabii ki biz böyle bir şey göremiyoruz ama gerçi son bir yıldır bu pandemide işte yasakların bitmesiyle beraber insanlar biraz daha nasıl söyleyeyim sosyalleşmeye ve gidip gelmeye başladı tiyatrolara. Onun öncesinde üniversite okuduğum zamanlarda kapanan tiyatroları hatırlıyorum yani ne yazık ki. Biraz daha sanata, bilime değer versek muhteşem şeyler olacak. Çünkü cennet gibi bir vatandayız.
Gölgede dur istersen.
Evet. Ben şuraya geçeceğim. Sadece ilk izlenimimden bahsetmek istiyorum. Efes'teki kadar büyük bir tiyatro değil burası. Oradaki kadar da iyi korunmuş bir yerde değil. Patara'ya da gideceğiz, Patara Antik Kenti'ne. Oradaki kadar da iyi korunmuşa benzemiyor. Ama genel olarak güzel. Şu zamana kalmış olması bile muhteşem. Yıkıldı.
Çok sıcak.
Sıcak. Şapkası. Gelmeyin güneş kremi sürmeden. Sakın sokağa çıkmayın. Kamu spotu. Benim gibi yanmayın.
Şu anda kaç dakika oldu? Bir yarım saat olmuş mudur? Öldük yani şu anda.
Ve genel olarak antik kentin etrafı çam ağaçlarıyla sarılı olmasına rağmen.
Aynen.
Ve bir de benim kulağım duymuyor, sesim inşallah.
<laughs> İyi geliyordur. Merak etme. Çok sıcak.
Hadi kalk hadi hemen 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 hadi. Çabuk. Bu meydanda pazar yeri. Burası.
Aynı zamanda
Aynı zamanda ne?
denize açılan,
Kapı mı geçiş mi?
evet.
Madem biliyorsunuz niye söylüyorsun?
<laughs> Bilmem. <laughs> Sana bıraktım.
Evet, buradan da plaja koşuyoruz.
Liman kenti olduğu için öncesinde burası.
Her yer denize açılıyor haliyle.
Evet.
Denizi çok güzel. Biraz da denizinden bahsedeyim. Plaj çok güzel. Şezlong, şemsiye gibi bir seçenek söz konusu değil. Girişten bahsedelim. Girişte biz müze kartla geçiş yaptık. Tabii ki ücretsiz. Ancak müze kartsız geçişlerde giriş 90 TL kişi başı. Onu söyleyebiliriz. İçeride park edecek alanlar var. İçeride yalnızca bir büfe var. Onun dışında evet, oradan istediğinizi alabilirsiniz. Ama gelen herkes yiyeceği içeceğini alıp o şekilde geliyor. Piknik yapmak yasak. Ki bence de yasak olmalı. Kamp yapmak da yasak. Olması gerektiği gibi. Suyundan da bahsedecek olursak tabii ki Akdeniz'in her yerinde olduğu gibi su tertemiz. Kumsal bir yer burası. Olimpos'taki gibi çakıl taşları söz konusu değil. Çok sığ bir deniz. Başka ne söyleyebilirim? Ve sıcak.
Çok sıcak.
Sıcak. Sıcak bir deniz.
Denize doğru ilerleyelim o zaman.
Hadi ilerleyelim. Plajları da gösterelim.
3 adet plaj bulunuyor değil mi Selanur burada?
Evet, 3 tane plaj var. Şimdi güney plajına doğru gidiyoruz. Batı ve girişteki plajı da zaten ilk başta gösterdik ama geçerken yine gösteririz. Biz kamp sandalyelerimizi getirmedik gelirken. Böyle bir hata yapmayın. Kamp sandalyenizi, masanızı getirin. Bir güzel kurulun. Misler gibi tüm gününüzü geçirebilirsiniz. Girişi hatırlamıyorum giriş saatini ama çıkış saati akşam 7.30'tu.
Girişte 8.30.
Girişte 8.30.
Sevdin mi burayı?
Çok güzel.
Peki o zaman sana bir soru. Olimpos mu daha güzel burası?
Olimpos. Deniz olarak burası.
Bence burası. Bence burası daha güzel.
Olimpos'ta daha çok kalıntı var ya. O daha çok insanın hoşuna gidiyor.
Evet, o yüzden. Evet, tarihi anlamda daha çok kalıntı var. Ama Olimpos'un denize girme alanı belli. Burada böyle her an her yerden sürpriz çıkıyor ya, bu çok heyecanlı bir şey ben.
Nerede? Gene bir ufak kapıdan çıktı.
Kendime göre kapılar buldum.
Sen yoksa zamanın Athena'sı mısın?
Keşke.
Evet, şu anda plaj kısımlarına geldik. Burada Grekçe yazılmış yazılar var. Taşların üstünde. Bu arada şehrin baş tanrıçası Athena olarak öne sürmüş bunu. O şekilde yazıyormuş.
Yeri daha baştan çünkü Atina'ydı. Nerenin? Asas.
Asos. Athena Tapınağı.
Çok güzel. İşlemelerin güzelliğine bakar mısın? Ya, tatili ben böyle çok seviyorum. Hem gezeceksin, öğreneceksin. Hem de denizine girip çıkacaksın. Bir süre sonra plajda çok sıkılırsın.
Bence sırtını dön mesela.
Niye? Çok mu?
<laughs> Mosmor gözüküyor kamerada.
Çekmiyorsun.
Yapacak bir şey yok, çekiyorum.
Güney limanına iniyoruz. Huu. İniş, iniş, iniş.
Şehrin içinden geldiğinizde taşlık bir sahile geliyorsunuz. Şöyle ileri doğru göstereyim. İleride aslında iki tane daha bir plaj var. Oralar kumsal. Kum sevenler o tarafta denize girebilirler. Yani benim gibi insanlar taş seviyorsa ve daha berrak sular seviyorsa burada suya girebilirler.
Ama suyun her yeri temiz.
Temiz ama toprak olduğu kısımlarda bulanıyor ya su. Ben onu hiç sevmiyorum. Toprak denizi sevmiyorum. Bence de.
Phaselis Antik Kenti gezimiz burada sonlandı. Kanalımıza lütfen abone olun, yorumlarınızı bekliyoruz ve like'ları bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.